Merhaba, bugün kripto para ve blok zincir teknolojisini konuşalım. Hazırsanız başlayalım. Her şey bundan tam 13 sene önce Satoshi Nakamoto takma isimli birinin Bitcoin'i icat etmesiyle başladı. Bugün Bitcoin'in piyasa değeri Türk ekonomisinden daha büyük. Üstelik Dünya Ekonomik Forumu'na göre kripto para sahipliğinde Avrupa şampiyonuyuz. Daha önemlisi tüm bunların arkasındaki blok zincir teknolojisi. Yani aman boş verelim deme lüksümüz yok. İlk soru şu. Bir kripto para düzenlemesi nasıl yapılmaz? Öncelikle elbette bilmediğiniz bir konuda düzenleme yapılmaz. Yani mevcut hükümetin yaptığı gibi yapılmaz. Yaptım oldu diyerek yapılmaz. Yasakçı zihniyetle yapılmaz. Yoksullaştıran, yeniliği tıkayan adımlarla yapılmaz. Yalnızlaşmaktan başka sonuç vermeyen, Türkiye'yi dünyadan koparan zihniyetle hiç yapılmaz. Kısacası 4Y ile yapılmaz. Peki çözüm ne? Biz ne yapacağız? 7 adımda anlatalım. 1. Kripto para düzenlemesini tüketiciyi koruyan, yenilikçiliğin önünü açan, dünya ile entegre bir anlayışla yapacağız. 2. Ülkemizi fintech ve kripto para alanında dünya finans merkezlerinden biri haline getireceğiz. 3. Uygulama geliştirilmesi için farklı regülasyon yapısına sahip test ve geliştirme alanları kurarak yeniliğin önünü açacağız. 4. Öncelikle kamu ödeme ve alacaklarında kullanılmak üzere dijital TL çıkaracağız. Vadeli çek gibi işleyen bu sistemle kamu maliyesine disiplin, piyasaya canlılık getireceğiz. Özel sektör alacağından emin olacak. Bunu finansman sağlamak üzere kullanacak. 5. Yerli ve küresel girişimciliğin önünü kesen yasakları kaldıracağız. 6. Avrupa Birliği ile müzakerelerde tek dijital pazara öncelik vereceğiz. Ve 7. Blok zinciri takip değil sıçrama prensibimiz çerçevesinde kritik alan olarak ele alacağız. Reçete basit. Türkiye'nin kaybedecek bir dakikası bile kalmadı. Artık takip değil sıçrama zamanı. Bunu hep birlikte başaracağız. Unutmayın, bizim hayallerimize bile yetişemezler. Türkiye'nin yarına atılımı için biz hazırız. Umarım siz de hazırsınızdır.